Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hemen Bed Wars'a başladık. Önceki Bed Wars videomdan. Demir jeneratörüne geldik. Evet, oylama yapmıştık. Castle ve Roma için oy verenler oldu. Kunra çektik. Castle çıktı ama maalesef buradaki oylamada, yani bu Bed Wars'taki oylamada maalesef Castle ya da Roma bir türlü çıkmıyor. Ondan dolayı yapamadık maalesef. Neyse. Hadi bakalım. Şuradan birazcık yün ve de taş kılıç satın alalım. Şurayı böyle korumaya alalım. Bu arada yatakların ışık saçlarını fark ettiniz mi? Yani ben yatağı kırdığımda böyle bir karardı hava. Hop. Biz şuradan alalım. Şimdi karşı kıyıya elmas jeneratörüne gideceğiz. Başka birisi oraya gitmeden. Umarım yünler yeter. Yeter yeter. Yeter de artar bile. Elmas. Uuu, 8 tane. Kimler bunları burada böyle bırakıyor anlamıyorum. Elmas çok değerli bir şey. Demir kazma. Bir de şöyle deep slate alalım. Yatağımızı çok daha korumaya almalıyız. Tabi burada kayrak taşı yazıyor ama kimin konuştuğuna bağlı. Ben deep slate diyorum. O da kayrak taşı diyebilir. Kimse beni demeye zorlayamaz. Yetmedi. Kahretsin. Şunları da alalım. Güzel. 3 tane, bir tane de artacak. Ama bir tane elmas hiçbir şeye yetmez ki zaten. Aa, aklıma bir şey geldi onu kullanmak için. Ben bunu nasıl unuturum? Tabii ki de bizim şu emektar jeneratörü böyle yükselteceğiz.
Demir zırhımızı alana kadar şöyle kendimize bir zincir zırh alalım. Elmaslarımızı da toplayalım. Burada kalmasınlar. Zaten kimse buraya kadar <laughs> yol yapamadı. O şimdiden 4 takım kalmış sadece. 4 tane elmasımız var. Kılıç alamayız. Ne alabiliriz? Ok alamayız. Yok, bir şey alamayız henüz. Deep Slate'de gerek yok. 28 tane altına ihtiyacım var. Böylece demir zırh seti alabilirim. Şimdi kendime bir tane demir kılıç alacağım. Ya bir tane daha altın gerek. Sonunda bir tane daha arttı. Okey. Artık bence başkalarının kalelerini istila etmeye başlayabiliriz. Şurayı yok etmişler. Biz şuraya gidelim. Oo. Buradan gidemem. Buradan böyle koyarak gitmem gerek. Ki bloklar yetmeyecek. Bizim şu satıcı amcaya gidip, emiceye gidip oradan birazcık daha yün almamız gerek. Ki o takımı çökertebilelim. Gerçi neden takım diyorlar anlamıyorum. Tek kişilik. Biz şöyle bir bol bol yün alalım. Burada zümrüt jeneratörleri de var. Bizim abi zümrüt sever bence.
Hop. Ne kadar aldık? 4. Hiç yoktan iyidir. Buradan ne kadar çıkar? 2 galiba. O 5. İyi. Buradan da bir tane daha alıyoruz. Biz sarı takımız. Evet, ilk kez fark ediyorum. Biz şuradan elmas kılıç ve elmas kazma. Oh. Yay alamıyoruz çünkü yetersiz altın var. Tamam, şimdi <laughs> yeterli altın var bayağı bir. Şimdi şöyle oklara abanalım. Artık elmas aletlerimiz olduğuna göre diğer adaları ele geçirmeye başlayabiliriz. Dur bir dakika. Aklımda bir fikir var. Elması da geçerken şöyle alayım. Biz yok, buradan değil. Üzgünüm abi. Şu iksir masasını açıp buradan zehir iksiri atıp elimizi kolumuzu sallaya sallaya başkalarına atarsak güzel olmaz mı? Ama sorun şu. Önce onları bulmamı... Oo. Dur bir dakika. Bir tek bizim... Aa, dur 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 dur. Hop. <gasps> Hop. Yes. Aa, hayır. Ya son kişi beni öldürdü. Neyse, ikinci olduk. Hiç yoktan iyidir değil mi? Abi gözsüz dream yapmışlar. Ayıp değil mi? Evet, sarı takım. Biz. Lan. Bu oyunun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.